Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.
Ya şöyle bir hı, çekeceğim de sizi. Ya da vazgeçtim. Bir hep beraber şöyle bir fotoğraf çekelim çünkü ben sonra çok özleyeceğim hep birlikte olmayı.
Ay sen nereye gidiyorsun da?
Yok, lafın gelişi söyledim. Gülümse sen bak çok güzel çıkıyorsun. Bakayım. Çok güzel. <laughs> Bir şöyle tur atayım, herkesi çekeyim. Hadi. Ay. En güzel de siz çıktınız ya.
Öyle deme kız, ayıp.
Ne yapayım?
Kızım hadi sen de el salla ablaya.
Sen de at bakayım bunu ağzına.
Ya dursun ya.
He.
Ya ağzım kepçe gibi açık yakalandım ha.
Çok güzelsin. Ada. <laughs> Kimleri çizdim bakayım?
Bizim ailemiz.
Çok güzel olmuş. Ben neredeyim bakayım, bu muyum?
<laughs> Beni de ne kadar güzel çizmişsin. <laughs> Ben bir geliyorum. Tamam. Hep beraber fotoğraf çekelim o zaman.
Gel bak, kardeşin de burada.
Gidiyor musun?
Gidiyorum. Zaten buraya gelmem büyük bir hataydı. Bari şimdi doğru olanı yapayım dedim.
İyi de Ada ne olacak?
Elif, ben buraya senden özür dilemek için geldim. Yani bir anda hayatınıza girdim. Size çok sorun çıkardım. Galiba özellikle sana. Çok özür dilerim. Yani yapamadım ben. Beceremedim. Ama sen Ada için canını bile vermeye hazırdın. Yani eminim ona benden çok daha iyi bakacaksın. Çok daha iyi annelik yapacaksın. Ada sana emanet. Tamam? Hoşça kal.
Bu kim?
Elif annem.
Ay seni yerim. Oh. Ay, ne güzel çizmişsin sen beni. <laughs> Ay sizin de gözlüğün Gömleğiniz çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne gereği vardı ikimize de aynı gömleği aldın?
Ne var? Yakıştı işte ikinize de.
Sizin birbirinize yakışmanız gerekiyor, bizim değil.
Vallahi etlerini koparırım seninle. Bir dur.
Sana yüzüğü taktı, bize kol saati bile almadı. Şamata mamata.
Oğlum boş ver, biraz da şamata olsun ya. Ciddiyet ciddiyet nereye kadar?
Oğlum derken?
Ah ah.
Tamam tamam sakin ol. Enişten o senin. Yapma.
Belkıs Hanım değil mi o?
Hmm. Hoş geldin diyelim.
Hadi bakalım. Gelin söyle.
Hadi kalk.
Fotoğraf çekeceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Masaya vursaydınız.
Başka zaman. Ben aslında Leyla Hanım'la görüşmeye gelmiştim.
Hoş geldiniz. Bir şey mi oldu?
Size bir özür borcum var Leyla Hanım. İlk tanışmamızda biraz şüpheci davranmıştım. Fakat masum olduğunuz delillerle birlikte ortaya çıktı. Vedat Benzemez'in ölümünü araştırırken bazı belgelerin gizlendiği ortaya çıktı. Vedat Benzemez amcasını öldürerek fabrikanın başına geçmiş. Eşi Berfin Hanım da tam bunu ortaya çıkartacakken maalesef.
Yani Berfin'i Vedat öldürdü.
Hiç şaşırmadım, tahmin etmiştim.
Başından beri ailecek bana dürüst davrandığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Senin yanında bir teşekkürü de Ömer'e etmek istiyorum. Onun sayesinde Amerikalılar gibi Rusların da toryum reaktörünün peşinde olduğunu öğrendik. Siz olmasaydınız bu kadar kısa sürede çözülmezdi.
Bir faydamız olduysa ne mutlu.
Faydamız dokunacaksa her zaman hazırız.
Aslında bir faydan dokunur Ömer. Senin gibi cevherleri aramızda görmek bizim için gurur meselesi.
Aa, ayaküstü iş teklifi de aldın ha?
Vallahi reis ne diyeyim bilemedim. Ben de gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Vallahi reis de müsaade ederse diyelim.
E bu senin kararın oğlum. Sen vereceksin kararını. Ama bana sorarsan vazife reddedilmez.
Doğru.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kıpırdamayın.
Durun lan durun, biz de geldik.
Hadi abi çek hadi.
Ya, o alet çekebilecek mi, emin misin Mişon?
Bir şey sıkıştı herhalde.
Ya kendisi gibi işte antin kuntin bir şey. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
O ne lan sahiden?
Ne cimri adamsın ya.
Cimri değilim ben. Tutumluyum.
Ya şuna bir telefon verin de çeksin şu telefonla ya.
Suna Allah aşkına gel de sen hallet şu işi ya.
Tamam geldim.
Ver şunu.
Tamam, bu çeksin telefonu, bırak bak. Tamam, sakin.
Öyle gülsenize biraz, öyle sert sert durmayın. Hı. Çok güzel oldu.
Şimdi beyler, ben bir süre yokum. İşler size emanet. Soru moru yok. Hepsi bu kadar. Tamam. Hadi. Peki. Kurban oğullarıyla birlikte fabrikayı işletecek. Benim fabrikayı Ateş işletecek zaten. Diğer fabrikayı da söz verdiğim gibi Behçetler işletecekler.
Bu Sandıkçıoğlu'yla Vedat'ın fabrika.
Ha. O fabrikayı istiyorsan sana verelim, sen işlet.
Aman yok yok. Yok istemiyorum. Onda çok iş var. Ben istemem.
O zaman bu halde Ayvaz, sana verelim.
Reis, ben memleketi de abimi de çok özledim. Müsaade edersen ben geri döneyim.
İyi, peki sen bilirsin. Bizden de selam söyle.
Başım üstüne reis.
Şimdi biriniz baba oldu oğlum. Biriniz de olmak üzere. O zaman o işte size düşer. Tamam, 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 tamam hadi. İyi hadi. Var mı başka bir şey?
Cezayir. E hadi gelin, biz burada kaldık.
Hadi.
Ya şu, şu makineyi değiştir artık babam.
sekiz yüz seksen beş.
Kaç yaşında abi?
İkinci Dünya Savaşı Almanlardan kalma o.
Kendinden büyük makine.
Çocuklarla işleri konuştuk, hallettik. Şimdi geldi vedalaşmaya. Biz gidiyoruz.
Oy, eyvallahım olsun.
Niye öyle dedin teyze? Allah Allah, bak ne kadar güzeliz, şahaneyiz, hep birlikteyiz. Daha ne olsun?
Ama bir süre sizinle birlikte olmayacağız. Ben, karım, oğlum ve kızım tatile gidiyoruz. Ben emekli oldum.
Ha, ne yana gidersiniz?
Artık bilmiyoruz. Orasını yol bilir.
He.
Yenge sen nerede doğuracaksın peki?
Paşa oğlumun gönlü nerede isterse.
E ne zaman döneceksiniz de?
E orasını da keyfimiz bilir.
Teyze üzülme. Biz çok duramayız zaten, özleriz sizi.
Biz de sizi çok özleriz.
Şimdi öyle vedalaşmak, sarılmak, ağlaşmak, zırlaşmak yok. Anlaşıldı mı? Hatta Kurban. Şu tepe, pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir sere serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani. Altını bozdurayım, nenni de yarim nenni. Gerdana dizdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değilsin, nenni de yarim nenni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. İpek mendil değilsin, nenni de yarim nenni. Cebimde gezdireyim, eski de yarim hani. <laughs> Evet. Hepiniz iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız yapamazdık.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bir mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Zerre benim, güneş benim, çar ben düşe sırlar benim.
Hayat dediğimiz doğumla ölüm arası aldığımız nefeslerin toplamıdır. Hayatı anlamlı kılansa o nefeslerin ne uğruna alınıp verildiği. Menzil uzun da olabilir, kısa da. Ama önemli olan bu cihana ne sığdırdığımızdır. Bazen yeni şeyler söylemek lazım. Yeni şeyler söylemek için de gitmek. Çünkü gitmeden gelinmez.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.